Hey Gıt Gıt, size küstüm ben. Son videoya çok az beğeni gelmiş. Lütfen bu videoya beğeni atmayı unutmayın Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gıt gıtı gördünüz. Gıt gıt varilin üstünde ne yapıyorsun sen? Gıt gıt şov yapıyor, bir de takla atıyor.
Woohoo!
Tam dostum öğreticiye gerek yok ya, böyle gidebilirsin diyor. Tam shift tuşuna, aa, shift tuşuna basınca aşağı giriyormuş. Öğret.
Hani öğreticiye gerek yoktu.
Öğret öğret. Boşluğa basınca da zıplarsın diyor. Allah'ım zıplayamadım. Canımın biri gitti.
Aha, çarptın çünkü.
Şu an güzel. üç dakika içinde tamamlamam gerekiyormuş burayı.
Woo! La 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 la.
La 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 la. Canım gitmedi inşallah. Canım inşallah gitmiyor. Dur sakin sakin gidiyorum.
Gitmedi şu an. Hatta bir can daha geldi sana.
O öğreticiydi, o yüzden gitti canım.
Niye bilmiyorum.
Çok bu nasıl bir bu? Hepsi gitti.
Uuu, çok düştün.
Her düştüğümde baştan mı başlayacağım? Checkpoint yok mu bu oyunda?
Bu çok kötü.
Aa, çarptım.
Çarptın ve yandın.
Çarptım ve bir canım gitti ve her düştüğümde yeniden başlayacaksam checkpoint olması lazım.
Bir canın gitti.
Ya şurada checkpoint var mı? Burada almadım mı acaba? Aldım mı?
Hayır.
Checkpoint olmadan nasıl oynayacağım canlar?
Şu karşıda sanki checkpoint var. Sen önüne bak. Ben bakarım, sen önüne bak ya.
Allah! <laughs> Canlar checkpoint varsa da biz bunu yapana kadar zaten süre bitecek. Çarpma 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 çarpma. Allah'ım ya Rabbim, şu dümdüz sürüyüm, zıplamaya zıplamaya gerek yok. Ben çarpacak gibi hissettiğim zaman çarpıyorum ya.
Hissettiğin zaman çarpıyorsun. Zaten çarpmış oluyorsun.
Aynen aynen. Şurada zaten şeye gerek yok.
Cana da çok gerek kalmıyor. Çünkü lap
Ya varille buralarda nasıl gidebilirim ki? Allah!
sen lap diye gidiyorsun.
Allah! <laughs> Geldi mi? Checkpoint aldın mı?
Uhu, aldın.
İnşallah.
Artık bir checkpoint'in var.
Yani yanınca yanınca bir daha inşallah tekrar başa dönmüyoruzdur. Bakalım.
Ee, hadi bakalım. Checkpoint'in var artık.
Yok mu?
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun?
O neydi peki?
O neydi?
O neydi kız?
<laughs>
Neydi o?
Güzel şöyle şu, ama ben artık daha iyi oynuyorum. Farkındasın değil mi? Şov yapıyorum.
Ya bak sadece söylememek için sustu güldü falan.
Bak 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 bak.
Ben söyledim hiç çaktırmıyor bile. Bak nasıl şov yapıyorum falan.
<laughs> Süper. Allah.
Ah! Sen
Orayı şey virajı alamıyorum ya. Oyunda bu öğretici canlar, birazdan harita değişecek.
bu nasıl öğretici oyun? Biz öğrenemiyoruz.
Hayır biz öğreniyoruz şu an. Harita değişti. Harita değiştiğinde o zaman var ya göreceksin en iyi kim oynuyor.
Hiç inanmıyorum. Hiç güvenmiyorum.
Allah'ım zıplayıp nasıl denk gelebilirim ya. Burayı biraz sakin geçmem lazım.
Gelirsin.
Sakin sakin yavaş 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 yavaş.
Ya burada canın işe yaramıyor. Burada düştün mü düşüyorsun.
Aynen burada şey değil ama yavaş da kolay geçiyorum gibi. Geçtim gibi.
Üç canın da olsa Begül'üm burayı geçmeyince aynen gidiyorsun.
Burayı düştüğün zaman gidiyor. Şurası da şeymiş canlar. Çok hızlı gitmeye bence gerek yok. Ben bu oyunda hız mı oyunu diye düşünmüştüm ama bu oyun direkt yetenek oynuyormuş.
Huu! Huu!
Hızlandığım için zıplamaya zaman kalmıyor. Seri seri zıplayamıyorsun ya.
<laughs>
Burada aşırı hızlı gitmemen gerekiyor. Güzel. İlk defa bu kadar ilerledim.
Bu yetenekler bizde var.
Yani bir dakika içinde bitirebilir miyim bilmiyorum.
Hayır.
Buradan nasıl gideceğim?
Çok kötü.
Hah, geçtim.
Kötülükler de bizde var.
Vallahi geçtim. Şuralar checkpoint olsaydı keşke ya.
Evet, niye öyle bir şey değil mesela?
Buradan nasıl geçeceğim?
Zaten son canın kaldı. Ağzının ortasına vurdu.
Ya canım var, o da senin olsun. Son bir dakika canlar ya. Bekleyin bir dakika da olsun. Tekrar yeni harita geliyor canlar. on yedi saniye sonra geliyor. Rakipler geldi. Gerçek canlar, siz bakalım geçebilecek misiniz beni?
<laughs>
Kim birinci olacak? Ama yanacağım zaman geri arkaya geçeceğim, unutmamam lazım. Şu an bakalım canlar, süre bitmeden bu haritayı bitirmeye çalışacağız. Tabii ki hızlıca açıl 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 açıl.
İki, bir, başla.
Şu paraları önce ben topla. Allah'ım yanacak ya.
Hayır.
Ne oldu? Taktik nanik.
Al sana nanik.
Ben nasıl çarptım ya? Ben nasıl bir canımı verdim ya? Güzel güzel güzel.
Oo,
Burada daha da mı zor bir hale geliyor? Ay çarpanların gidiyor.
onlar çarpsın işte. Önden çarpsınlar da yer açsınlar bize.
Allah çok iyi çok iyi. Çok. Kaçıncıyım? İkinci miyim? Üçüncü müyüm?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki mi, üç mü?
Çok iyi çok iyi. Şuradan, na...
Kestiler seni gıt gıt. Butuna yoydular.
Rastgele gidiyordum ya. Başa tekrar başa döndüm. Şu yanabilir mi şuradaki en baştaki? O da yanıma gelebilir mi tekrar?
Gelir gelir birazdan bekle. Hayır.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çekil dostum.
Gıt gıtın kanatlarına bak. Kanatlarımızla geliyoruz.
Ya önemli olan bir kere yanmak değil. Önemli olan burada
Herkes yanması. <laughs>
Allah'ım. <laughs> Şunların yanması lazım bak. Onların bir kere yanması lazım.
Oo, onlar hiç yanmıyorlar.
Bunlar hiç yanmadan geçti.
Onlar da var. Var bir sıkıntı onlar.
Ben nasıl bir daha yandım ya?
Sen bir daha bir daha yan.
Bir daha bir daha yandı. Bak yandı yandı yandı.
<laughs>
İkinci yandı düştü. Birinci ama hala yanmadı. O birinci mi bitirecek? Bitiremez. Ne olsun? İnşallah bitiremez.
Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor.
Daha yolu uzun dostum. Ben şimdi daha oyunu öğreniyorum. Tamam, oyunu baştan zaten öğrenip yanacaksın ki ileride hiç yanmayacaksın.
Ya biz biz tutorial'ı geçmedik mi?
Geçtik. Şurayı geçemiyorum ya. Burayı nasıl geçebilirim?
Dostum. Hızlı.
Dursam. Sakin geçmem lazımmış.
Hayır, çarpacak dedim ama.
Orayı bir hızlansaymışım ya. Bir tane canı boşa verdik ya.
Dedim ama.
Düştü düştü, herkes düştü. Birinci benim. Birinci gıt gıt yaşasın.
<laughs> Herkes düştü.
Şov yapıyor gıt gıt.
<laughs>
Herkes düştü, gıt gıt kaldı. Ben ne demiştim?
Hayır.
Gıt gıt şov yapacak.
Hayır.
Birinci ben bitireceğim.
Hayır.
Bro bu ne böyle?
Oo. Gıt gıt. Hadi yap şovunu gıt gıt.
Arkamdan geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. Önümden de geliyor. Arkamdan da geliyor. Arkamdaki, arkamdaki geldi mi? Geldim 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 geldim. Kim geldi? Kim geldi?
Sen, sen yanıyorsun sen.
Bir de aşağı düştüğüm için en başa geldim. Ge- geçeceğim ya. Sonuçta birinci olmak da var.
Gıt gıt.
Sonuncu olmak da var.
Aha, ne oldu? Şimdi böyle mi olduk?
Burada ben yandıysam ben şurada dur yanayım ya.
Ya.
Ben bir daha yak beni, yak beni, yak. Yak beni, yak.
Hadi yakacak da kimse kalmadı.
Yak. Geriye de gidemiyorum. Şurada yanarım kesin.
<laughs>
Allah! Şurada yanayım ki bir daha baştan tüm canlarımla şey yapmam lazım. Başlamam lazım. Bir de şuna çarpayım.
Ay çarptığı taşı da beğenmedim.
Güzel. Şimdi canlar baştan başlayacağım ki yanmadan gitmem lazım. Ya oraya kadar ben canımın bir kısmını harcarsam hiç gittim gitmedim önemli değil ki.
Yak.
Burada nasıl bir daha yanabilirim ya?
Hadi. Hadi yak bizi yak. Biz böyle var ya.
Bir daha tekrar yanmayacağım. Yok yok yanmayacağım. Belki de tek canla sona gideceğim. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
İki dakika önce yanmak istemedi sanki.
Adama baksana. Adama baksana.
Giden canlarım oldu. <laughs>
Ay, <laughs> adam çok iyi oynuyor. Bitirdi.
Evet, sen gidemedin.
Var.
No.
Bundan ne yanmazsın ya.
Yan bundan da yan.
Bundan da yan. Gideyim şundan da yanayım bari. Gel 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 gel.
<laughs> Bir de bundan yan.
Çap, çarpamadım. Ondan dayanamadım.
Tam diyecektim, bir de bundan da yanamıyormuş diye.
Güzel. Adam bitirdi. Ah bitirdi. Aldı kupayı aldı ya. Saniye artık bir buçuk kat hızlı şey yapacak. Yavaş gidecek. Ben beş dakikada nasıl bitireyim burayı? Daha birinci yeri geçemiyorum.
Sen beş dakikada burayı nasıl bitir? <laughs>
Saniye seri gidiyor. Bak bir kişi daha bitirince saniye daha da hızlanacak.
Sen burayı bitireceğini mi zannediyorsun?
Tabii ki.
Ve beş dakikasını mı düşünüyorsun?
Evet bitireceğim. Niye bitiremem? Şurayı geçersem burası sorun sadece bana.
Tabi tabi. Tabi tabi anla, anladık.
Ne oldu? Yanmadan geçtim. Bir canım var ya. Bir canına bak nasıl bitiriyorum şimdi oyunu. Bak iyi izle iyi izle izle. Dur, dur. Hobidik. Süperim.
İzle izle. Tamam tamam.
Tamam kötü oynuyor olabilirim. Ca- e, illa tavuğumuz her şeyi mükemmel oynayacak diye bir kural yok dostum. Süper. Süper. Dur dur.
Woohoo! Düş.
Burada nasıl bir taktik yapsam acaba? Şimdi bu gelsin. O geçsin. Ben gideyim. Şunu takip edeyim.
Aldım.
Takip edeyim. Gelsin gelsin gelsin.
Woo!
Ben hızlı hareket ediyorum. Amacım benim hızlı yanmamak olması lazım. Yanmamaya çalışıyorum. Taktiği değiştirdim. Yanmamak. Tamam mı?
Hı.
Taktik yanmamak.
Tamam.
Bak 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 bayağı ilerideyim. Görüyor musun?
Tamam.
Şu an yukarılardayım. Önümdeki de gidince bitirirse saniye bayağı azalacak. Taktik yanmamak canlar.
Niye? Niye? Ya hayır ya.
Bitir ya. Bitir, saniye daha hızlansın. Bitir. Ama taktiği çözdüm. Bak şu an üç dakikada bitiririm ben. Net söylüyorum, bitiririm. Hızlı hareket etmek değil olay. Önemli olan yanmadan bitirmek. Bak hızlı hareket edenler hep yanıyorlar. Bak bitirmişler, temizlemişler artık burayı.
Ya bayağı buraya temizlenmiş, açılmış.
Düşmüş. O, aa, o da bitirmiş. Kız da bitirmiş. İki kat hızlı gidiyor. Yani benim bir dakika içinde burayı bitirdim. Yanmamak önemli olan.
<laughs> Biri ne yapıyorsun?
<laughs> Dostum önemli olan yanmamak. Sen ne yapıyorsun, haşır huşur gidiyorsun.
Biri döne döne gelmedi mi oradan?
Sen nasıl yandı, yaktın beni ya. Yazıklar olsun. Ben hep buralarda yanıyorum ya.
Yazıklarım olsun size.
O bitirdi, şey yaptı işte, yandı. Dur şurayı da geçerim. Burayı da öğrendim. Bir dakika içinde hepsini bitiririm diye düşünüyorum. Dostum hızlı değil, yavaş.
Bu dönüyor.
O çok hızlı. O içine girmiş artık.
Evet, o, <laughs> o varil olmuş gidiyorsun.
Varil olmuş artık. Gidiyorsun.
<laughs>
Güzel yandı bak. O gitti en arkaya. Şu an aa iki kişi daha bitirecek. O zaman saniye var ya çok hızlı gidecek.
Sen huhu.
Allah'ım saniye iki buçuk kat oldu.
Woohoo.
Son bir dakika.
Woohoo.
Allah bir dakika dur. Ben de bitireyim ne olur ne olur ne olur. Saniye bitmesin.
Woohoo.
Son bir dakika kaldı. Bitireydim ya. Bitireydim. Son yere girdik.
Daha iki oyunun var. Burayı da hiç bilmiyorsun diyeceğim de gördün.
Saniye ama öyle hızlı gidiyor ki bilmesem ne ya. Ben var ya yavaş da şey hızlı da.
Gördün. Gördün. Son.
Son bir oyun. Son bir oyun. Allah'ım nasıl shift'ten basıyorduk.
Aşağı aşağı şimdi şimdi.
Burada zıplayacağım mı? Dur dur dur.
Zıpla.
Zıpla, çarpma sakın.
Son on saniye, on saniye bitirdim bitirdim. Gıt gıt bitirdi, dur dur.
Shift'e bas.
yedi, altı, beş, dört, beş.
Nereden? Geri koş.
Bitirdim ben de. Ben de bitirdiğim için saniye aşırı gidiyor. Dördüncü bitirmiş. Adam iki dakikada bitirmiş. Ben beş dakikada bitirmişim alt tarafı.
<laughs> Neyse bitirmiş olmak da bir şey. Ben bitirebileceğini hiç düşünmemiştim.
Şimdi üç saniye bak gör bak bak şov yapacağım. Hiç yanmadan en önde ben nasıl gidiyorum bak. Allah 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 Allah.
Hiç yanmadan.
Tabi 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 tabi. Birinciyi geçtim gıt gıt. İkinciyi geçtim gıt gıt. Üçüncüyü geçtim gıt gıt. En birinci benim Allah. <laughs> Gaza geldim gıt gıt, yakma yakma yakma.
<laughs>
Yakma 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 yakma.
Yakma yakma.
Yakmayın yakmayın yakmayın.
Yakma yakma yakma.
Allah. <laughs> Tavuk olarak şov yapıyorum. Dur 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 dur, o bir daha gelecek, şu taraftan geçeceğim, süper. O aşağı girecek, ben zıplayınca bana çarpmayacak.
Hayır.
Buradan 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 gördün mü? Öğrendim dedim mi demedim mi?
Hayır.
Canlar öğrenmiş gibiyim değil mi?
<laughs> Gibisin.
Gibiyim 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 gibiyim.
Ay, kapa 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 kapa.
<laughs> Ya gıt gıt şov izliyorsunuz.
Uhu.
Bu gıt gıtın şovu.
Ay, hayır gidiyor, hayır gidiyor, hayır.
Allah. Bu gıt gıtın şovu. <laughs>
Hayır.
Gıt gıt şov yapıyor. Son saniyede öğrendiğimi kanıtladım canlara. Şuradan şöyle.
İnanılmaz.
Şuradan şöyle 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 şuradan şöyle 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 şöyle. Şaka mıyım ben ya?
Uhu. E şaka mısın sen?
Allah çok hızlıyım dur.
Gerçekten.
Şaka mıyım?
Biz bir saattir boşuna mı şey yapıyoruz?
Canları kandırdım ya.
Şaka mısın sen?
Canları kandırdım ya. Arkamdaki de çok yakınında, görüyor musun? Birinci bitirmek istiyor o da.
Evet, sen gerçekten şaka mısın?
O şu an benim bayağı arkamda. Bayağı yanımda. Güzel güzel.
Arkanda mı yanında mı?
Yanımda mı arkamdan ben de takip edemiyorum. Son yerdeyim.
Ta- takip etme, boş ver, önüne bak sen. Çünkü
Allah! <laughs>
uhu, hiç yanmadan şampiyon oldum.
Şampiyon oldum. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.